Bu şapkayı kolayca sen de yapabilirsin. Daha önce yaptığım bir şapkanın şimdi aynısından tekrarını yaptım. Bunu yaparken de sizler için küçük bir video daha hazırladım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Tepe, yan ve siper kısmı olarak ikişer parça kestim arkadaşlar. Penye ipler yaptım. Aralarına küçük çiçekler, küçük kareler işledim. Ve tekrardan boncuklarla doldurdum içleri. Ve işte sonuç. Her parçanın ayrı ayrı telalarını kestim. Sonra ütüledim arkadaşlar. Bu şekilde birleştirdim ve makinede bu şekilde dikişlerini yaptım ve işte muhteşem şapkam. Ve hadi ben tatile kaçtım.
Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night.